Şu. altı tur döndüğünde altı kere iki,
On iki.
On iki.
üç kere on iki, iki kere şey altı kere heh.
Dört. İki.
Ha böyle bulacaksın. Bak hepsini on ikiye eşitleyeceksin. N bir R bir eşittir, N iki R iki eşittir, N üç R üç. Şimdi arkadaşlar varsayalım ki şunu aradan çıkarsam, bak yine dört kere üç, altı kere iki, on iki.
On iki.
Yani arkadaşlar bin tane de birbirine dıştan bağlı olsa aradakilerden birini ister bunun yarıçapını arttır, ister azalt, ister çıkart.
Bir değişmiyor.
Diğerlerinin arkadaşlar tur sayısını etkilemez. Bak matematiksel olarak şimdi yazsam. Bakın N bir R bir eşittir, N iki R iki eşittir, N üç R üç. E zaten direkt kardeşim bunu buna eşitleyemez misin?
Evet.
E demek ki arkadaşlar bunun mesela diyelim ki R ikiyi arttırdım. Adam sana böyle soru sormuş Ö S Y M. R ikiyi arttırdım.